Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün balıksırtı yapacağız. Baya böyle sıfırdan başlayarak bir balıksırtı olacak. O yüzden arka tarafta göstermesi zor olduğu için öncelikle burada bir deneme yapacağım. Nasıl yapıldığını kafamıza <laughs> oturttuktan sonra bu sefer tamamen saçımıza yapacağız. Dediğimiz gibi arka tarafta gözükmesi zor olacağından şurada bir ön izleme yapalım. Saçımızı üçe ayırdıktan sonra ne yapıyorduk? Ortaya atıyorduk değil mi? Sonra diğer tarafa ortaya atıyoruz. Sonra diğer tarafa. Sürekli dışarıdan ne yapıyorduk? Orta tarafa doğru toplamaya çalışıyorduk. Evet. Bayağı dümdüz bu şekilde örebiliyoruz. Bunu yapabiliyorsanız balık sırtında yapabilirsiniz. Neden? Çünkü bir de şimdi ön tarafta yine balık sırtını deneyelim. Bir tutam aldık. Bunu ne yapıyoruz? Yine örgü örecekmişiz gibi 3'e ayırdım. Ne yaptım? Dışarıdakini ortaya attım. Yine. Sonra bunu da orta tarafa attım. Gözüksün diye uğraşıyorum ama. Sonra bu tekrar ortaya atacağım değil mi? Eğer düz örüyor olsaydım. Ama şimdi balıksırtı ördüğüm için yandan birazcık ona saç ekleyerek bu sefer öyle ortaya atıyorum. Şimdi sıra bunda. Buna da aynı şeyi yapacağım. Yandan saç ekliyorum. Sonra ortaya atıyorum. Şimdi yandan tekrar diğerine ekliyorum. Ortaya atıyorum. Şimdi sıra bunda. Ortaya. Şimdi bu tarafta ortaya. Hep böyle gidecek. Kalmadı saç. Bu şekilde ilerliyor. Yani normal örerken 3 tane ip, bir ortaya bir ortaya, bir sağdan ortaya bir soldan ortaya, bir sağdan ortaya bir soldan ortaya. Ama balıksırtı yaparken bir sağdan ortaya bir soldan ortaya, sonrası ise sağdan ona ekleyip ortaya, soldan ona ekleyip ortaya. Hep eklemeli gidiyor. Çok güzel. Şimdi hadi saçımıza başlayalım. Saçımızın ön kısmı değil mi bu? Ben bunu 3'e ayırıyorum. Ayırdım. Şimdi ne yapıyordum? Ortaya, sonra bunu ortaya, değil mi? İşte şimdi eklemelere başlayabilirim. Sıra bunda ve ben ona yandan saç alıyorum.
Ve birleştiriyorum. Şimdi bu artık çok bir saç. Bunu şimdi bu şekilde ortaya atacağım. Ortadakini tutuyor. Şimdi ben bunu bu şekilde ortaya attım. Sıra bunda. Şunları sıkıca tutun ki kaçmasın. Şimdi sıra bunda olduğu için ona bir saç buluyorum. Birleştiriyorum. Evet, bunu şimdi artık ortaya atabilirim. Ve ortaya attım. Şimdi bu ince saçta kaldı. İlk başladığımız zaman böyle çok ince ince saçlar değil de böyle büyük büyük saçlar alıyoruz ki. Hani zaten kafamız karışıyor. O zaman ne yapalım? Büyük büyük alalım. Hem çabuk bitsin hem de olsun. Şimdi o yüzden bu saçın tamamını şöyle bir buna ekleyeceğim ben. Aldım. Artık birleşikler. Ve bunları ortaya attım. Şimdi sıra bunda. Aynı şey. Şimdi sıra bunda. Buradan bol bol saç alıyorum. Şimdi ortaya. Bütün saçlar bitti şu anda. Hepsine ulaştığıma göre artık böyle hafiften yana doğru geçip düz örgüme başlayabilirim. Bu tarafımız bitti. Şimdi sıra burada. Yine aynı şekilde başlıyorum. 3'e ayırdım. Ne yapıyordum? Önce sağ, sonra sol. Kamera ters çeviriyor sanırım ama <laughs> olsun. Yani önce biri sonra biri. Şimdi sıra tekrar buna geldi. Ben buna biraz saç ekliyorum. Ekledim. Şimdi bunu tekrar ortaya attım. Şimdi sıra bu taraftakinde. Aldım bol bol saç. Birleştirdim. Şimdi ortaya doğru atıyorum. Attım. Şimdi şu çok incecik olan da buna da bol bol saç ekliyorum.
Ekledim. Hepsi ne yapıyor? Ortaya. Şimdi ilk defa yaptığımız için elinizden kayabilir. Hangi elinizde tutacağınızı, hangi parmaklarınızı, bütün parmak aralarınızı kullanın. Yani bir buraya takın, bir buraya takın, bir buraya takın. Takın yani. Sonuçta bunları her bir şekilde tutmamız gerekiyor. Mesela benim şu an biri burada, biri burada, biri burada. <laughs> Yani bazen buraya da koyuyorum. Fark etmez. Şimdi sıra bu tarafa almak değil mi? Böyle aldım. Şimdi şununla birleştireceğim. Birleştirdim. Şimdi şu araya atacağım. Hop, attım. Şimdi sıra bununla çoğaltmada. Yani böyle parmak aralarımızı kullandıkça daha kolay olacaktır. Şuradaki saçları ıslatabilirsiniz. O zaman daha düzgün gözükecek. Neyse. Saçımızın son hali bu. Yani aslında çok özenmeden çok da güzel bir saç ortaya çıkabilir. Yani bunu yapmamız, ben yavaş yavaş yaptım bayağı. Bir 10 dakika sürdü bu video. Şimdi saçımızı gösterebiliriz. Bu bizim ilk öğrendiğimiz video olduğu için mükemmel bir sonuç beklemiyoruz. Gördüğünüz gibi zaten üstünkörü ördüğümüzde bu şekilde oluyor. Yani onu al, bunu al, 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 ör. Sonuç yine güzel olacaktır. Ama işte ayrımınızı ayırırken birazcık özenirseniz tabii daha da <laughs> şık olabilir. Bundan daha güzel gözükebilir. Bu arada hani çok sivilcemin çıktığından bahsetmiştim. Bu tarafa da artık çıkmaya başlamışlardı. 3 gün önce bir şey keşfettim. Yani hep yaptığım aslında eskiden. 2020'de yapmadığım bir şeydi. O zamanlarda da bunlar artmıştı. 3 gündür yapıyorum. Şu an hepsi düzleştiler. İzleri kaldı. Bakayım hatta etkin olmaya devam edecek mi? Hani sivilceler çıkacak mı? Ona bir bakayım. Ona göre sizinle bunu paylaşacağım. Neyse. Çok da uzatmadan bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.